Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte kendini alfa zanneden, alfaların alfası zanneden LUCİFER abimizi inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Öncelikle LUCİFER abimiz bana göre sigara içme diyen bir adamın sigara içmesi gibi yaptığı, sergilediği hareketler bunun üzerine gidiyor. Önce haksız tarafları ele alalım, sonra da çektiği bazı bir takım haklı videolara da göz atalım. Mesela bir videosundan başlayalım.
Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana dediler ki kaç kişisiniz? Ben dedim ki iki. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben dedim ki ben ve Allah.
Öncelikle videoları telif yemeyelim diye kısa kısa kesip koyuyorum. İzlediğiniz videoda da dediği gibi ben ve Allah diyor. Bu ve bunun benzeri başka videolar da var. Buyurun göz atalım. Yine aynı videodan da bir kesitle örneklendirelim.
Koskoca kainatın sahibi Allah kendinden bahsederken, biz diyorken sen kimsin de benlik peşindesin?
Bakın ne güzel de diyor. Koskoca kainatı yaratan Rabbimiz bile biz derken sen neyin benliği peşindesin diyor. Evet abi, güzel diyorsun, haklısın abicim.
Ona güvenirsin, annene güvenirsin. Ben de ona güveniyorum. Allah herkese kısmet etsin.
Allah razı olsun abi. Ne güzel de söylüyor değil mi LUCİFER abimiz? Ben de ona güveniyorum diye. Videonun başında söylediğim gibi. Şimdi varsayalım ki sigara içen bir adamın sigara içme deyişlerini dinledik. Aynı LUCİFER abimizin dini görüşlerini bir iki tık belli ettiği gibi. Bundan daha fazla da Lucifer'ın bu dini görüşlerini belli ettiği videoları var. Her neyse, şimdi LUCİFER abimiz bize Tanrı'ya karşı aşkını, Rabbimize karşı güvencesini arasındaki bağı birazcık belli etti değil mi? Şimdi gelin bakalım LUCİFER abimiz gerçekten söylemleriyle evleri birbirine uyuyor mu?
İnsanlar görmez mi ya?
Görsün ya, ne olacak? Yaptığınız en çılgın içerik neydi? Çamaşır makinesine sokmuşlar. <laughs> Bebeğim.
Öncelikle abi, senin duyduğun aşk benim görüşlerimle yalan. Çünkü insan aşık olduğu zaman o aşık olduğu kişinin ya da bir varlığındır diyeyim, ona karşı iyi olmaya çalışır. Onun dediklerini yapmaya çalışır. Ona karşı gelmekten sakınır diyeyim. Ki İslam dininde de böyledir. İslam dininde Allah'a karşı gelmekten sakının der. Ona göre sen o haç simgesini takmanla veya bir tık giyim tarzının Türkiye'ye göre abes kaçmasıyla insanların bunu yargılamasın diye Allah'ı seviyorum, ona aşığım, ona karşı sevgim sonsuz falan diyerek benim görüşümdür dini kullanıyorsun. Şimdi bir iki tane daha videona göz atalım senin.
Diyorum 200-300 like. O kadar güzel bir kız da. Türkiye'de olsa bir Türk kızı şuraya kadar dekoltesini açsa like'a abanıyorsunuz abaza gibi. Kız da kendini Victoria's Secret modeli zannediyor. Aklınız bu kadar aşağı çalışmasın. Aklınızı aşağı çalıştırmaktansa paraya çalıştırın. Bundan sonra zaten hepsi peşinizde olacak.
Öncelikle bu videosundaki dediği Türkiye'deki o abaza durumu gerçekten öyle. Türkiye'de bir kız bir tarafını birazcık açsa bizim abaza erkek topluluğu direkt onu beğenerek ön plana sunuyor. Ve bu yüzden de kız topluluğunun kendini bir şey zannetme olasılıkları artıyor. Şimdi gençler, uzun lafın kısası LUCİFER Allah'ı seviyorum, onu ben gücünü arkamda hissediyorum. Bu tür terimlerle kendi giyim tarzını ya da taktığı hacın falan üstünü bir tık daha örtmeye çalışıyor. Yani bir nevi benim görüşüm dini kullanıyor. Çünkü gerçekten birini sevmek, bunu dine bağlamayalım, normal olarak söyleyelim. Onun sevdiği hareketleri Yaparsınız. Onu mutlu etmek için çabalarsınız. Ona sevginizi hissettirmek için bir faaliyetler gösterirsiniz. Bilakis Allah'ın yasak ettiği zinevi günahı insanlara komikmiş gibi sunarak sen Allah'a karşı hangi sevgiden söz ediyorsun? Gençler, videomu şu sözle kapatacağım ve bu sözü kullanacağım bu cümleyi gerçekten anlarsanız hayatınız sizin için daha iyi şekillenecek ve gelip bana teşekkür edeceksiniz. Haramda huzur ararsanız huzur size haram olur. Bu tür insanları da izleyerek gereksiz yere göz zinası yapmayın, gözünüzü kirletmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bu ve bunun türü videolar için kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana dünyanın en büyük desteğini yapmış olursunuz. Sağlıcakla kalın.